Çay çarşısı. Bir bardak çay alır mıydınız? Değirmenimiz, çayımız. <laughs> Şurada çay saati.
Buradan orada çekip sahile inilmiyor ama
Olsun, yine de bakalım. Denizi görmek güzel. Sonra yukarı çıkar çay içeriz. Sümela'dan sonra burası o kadar ferahlatıcı geldi ki. Halbuki Sümela daha güzel. Ama ferahladık. Anzer Bal Kooperatifi.
Evet.
Çay, Karali çay. Karali. Ata çay. Çaymer. Hmm, burası şeymiş, çocuk parkı gibi.
Şurada bak, şurada da.
Tulum Sanat Atölyesiymiş.
Evet.
Hmm, tam senin işler.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Evet. Şeyini çektin mi?
Birisi tulumun içi. Tulum Sanat Atölyesi.
Bunları YouTube'a koyabiliyor musun?
Tulumun dışı. Aşırı güzel. Ve atölye. Çay bardağının altında hemen çay bahçesi. Ne kadar güzel düşünmüşler, değil mi?
Onun için diyorum ya, çok zor bir şey değil. İşte Giresun'da böyle bir şey yok.
Çay bahçesinin güzelliği. Bahçeden direkt çaya.
İşte şunlar da aynen ahşaptan yap, yaptığım enstrümanlar ve hepsini ben yapıyorum.
Ha, yukarıda olan.
El emeği göz nuru.
Oo, çok güzel.
Çok güzel.
Hani böyle bir becerim olsa yine bizim Murat alır ama öyle Murat değil.
Bu hiç aslında müzikle ilgisi olmayanların başlaması için böyle en kolay enstrüman. Zaten bağlamada, kemençede falan saytayı süreceksiniz, mızrabı vuracaksınız ama bunda iki üstten, iki alttan beş perdemiz var. Direkt ses veriyor zaten.
Yok, yok, yok. Onun şeyi neden yapılıyor? O ses çıkaran.
Burası toprak kamışından yapılıyor.
Hı hı.
Bu kısımda ahşaptan.
Yani bu ses sadece şundan mı çıkıyor?
Su, şu ses şu ucundaki dil kısmından çıkıyor.
Ha.
Şu siyah banta dudağımız değiyor. Yani dudağımız siyah yerin üstünde olacak. Üflüyoruz, direkt ses çıkıyor.
Ha.
Ne kadar abi?
E, iki çeşit var. Şöyle bakabilirsiniz. E, biri sekiz yüz T L standart olanlar, yani geleneksel kamıştan yapılma. Bir de profesyonel olanlar var benim elimdeki gibi. Bunlar da bin sekiz yüz T L.
Hmm.
E, YouTube'da da eğitimlerimiz var. Burada da iki dakikalık bir eğitim veriyoruz. Tutuşu, üflemeyi ve e, notaları gösteriyoruz.
Hmm. Kaç nota var bunda abi?
beş nota var. beş, beş perde altı nota var pardon.
Beş nota.
iki üstte iki altta.
Hı hı.
E, basit ve pratik bir şekilde çalıyor.
Merhaba.
Yanında koruyucu kılıf.
Değirmeni. Değirmen. Merhaba, kolay gelsin. Aa, çok otantik. Çok güzel. Bakracınız. Ay, kışın yakıyor musunuz bu zili? Çok güzelmiş. Sizi almadan şöyle çekeyim. Ay, sinimiz, bakır sinimiz. Bakır kaplar. Şu toprak kap değil mi köşedeki?
Siz nerelisiniz?
Giresun. Bak.
Fındığımız Giresun ya.
Öyle mi? <laughs> Gürsoylardan gelmiş, evet.
Bu değirmenimiz.
Değirmeni çalıştırıyor musunuz?
Tabii ki de.
Ha. Ay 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 çok teşekkür ederim.
Kendimiz suyumuzu üretip kendimiz suyumuzu yapıyoruz aynı zamanda.
Çok güzel. Size de gerçek bir naile buldum. <laughs> Serenti. Geçme tahtalardan. Serender Naili. Nalia yazmışlar bunlar. İzmit'te Naile. Evet. Orijinal. Bakraç. İbrik. Yayık. Toprak kap. Kazan. Kazma. Kazma, toprak kap. Küp. Bakraç. <laughs> Sepet. <laughs> Bol çay. Tüm çaylara bölüm vermişler. Ve değirmen. Tınsı çay.
Yani
İnşallah. Hoş geldiniz.
Hediyelik çaylar.
Özel iki dakika bekleteceğim. Acelem var mı yoksa selam mı vereceğiz?
Ay, Rize çay hatırası.
Doğru. Gerçekten doğru söyledin. Ağzına sağlık. Beğenilmeyecek bir çay yok. Ben hep ne diyorum biliyor musun? Eğer Mayıs çayını beğenmezseniz genel hiçbir çayı beğenmemeniz gerekiyor. Çünkü biz tek tip olarak üretiyoruz. Sonra kendi içinde karıştırıp size satıyoruz. O yüzden Mayıs çayı benim için en güzel. Elek altından daha kıymetli mesela.
o hani çay tadı al.
Keyifli iç inşallah. Normalde iki yüz altmış T L çuval hali.
Hı hı.
Sepetten verdiğim zaman iki yüz yetmiş T L ambalaj falan oluyor diye. Sana iki yüz elliden veriyorum. Bir seferle mahsus. Ben sen benim abi, ben sana kullanıyorum. Bana ilk alan müşterine değil de bizim daimi müşterilerimize indirimini yap.
Evet.
O zaman da yapmak istiyorum yani. Çünkü benim müşterim zaten.
Şimdi buraya geldikçe bak başka bir şeye hiç gitmedik. Ben dedim buradan buradan çay alacağım dedim.
İyi, ayağına sağlık. Açabilir misin?
Ne kadar çok çay çeşidi var.
Yani bu çay
Çuvaldan aldın. Mutfakta küçük bir kavanozu koyuyorsun. Örnek veriyorum. O çuvalın ağzını açık bırakırsan çayın çöp olmaya başlar hemen. Hemen ortam kokusunu çeker, işte baharatların kokusunu çeker. Evi paspas ediyor anne mesela. Hemen o paspas kovasının kokusunu çeker yani. Sadece dikkat etmen, ağzını kapat, hiçbir şey olmaz.
şey.